Küçükçekmece'de Espor Merkezi açılış töreni düzenlendi. Açılışa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Küçükçekmece Belediye Başkanı Kemal Çebi katıldı. Kurdele kesiminden sonra Espor Merkezi katılımcılar tarafından gezildi. Halkalı Merkez Mahallesi'nde gençlere özel, bağımsız bir merkez olarak tasarlanan Espor tesisinde kırk kursiyerden oluşan her bir grup yirmi sekiz saat sürecek olan Espor Akademi eğitimine tabi tutularak eğitim sonunda Gaming sertifikası almaya hak kazanacak. Profesyonel koçlar da MOBA ve F P S kategorilerinde koçluk yapacak. Merkeze başvurularsa bireysel olarak online gerçekleştirilecek. Merkezde ayrıca gençlere birçok sosyal aktivite de sunulacak. Eğitimler uzman kadro ve psikologlar eşliğinde yapılacak. Her bir grup eğitimleri sürecinde pedagog, aile semineri, diyetisyen ve beden eğitimi hizmeti alacak. yüz altmış metrekare alanıyla iki katlı olarak inşa edilen tesis yıl içinde beş yüze yakın öğrenci ağırlayacak. Dünya genelinde espor oyunlarının yükselen bir türü olan F P S ve MOBA kategorilerinde oyuncu yetiştirilecek. Küçükçekmece Belediyesi Espor Merkezi üst düzey yirmi adet oyuncu bilgisayarı ve bin gigabit internet hızıyla hafta içi her gün on bir ila on dokuz saatleri arasında hizmet verecek.
Tüm Küçükçekmece gençliğine, İstanbul gençliğine ve aslında ülke gençliğine hayırlı olsun.
Evet, buradayız.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sonrasında
Oturun arkadaşlar, oturun. Ne yapıyorsunuz? Sevdiniz mi? Harbi mi yani? Tamam, peki. Başarılar.
Arkadaşlar müsaade
Rehberlik yapacak mısınız?
Başkanım erkek seçer.
W ve A.
Dünyada ve ülkemizde hızla gelişen e-spor gençlerin profesyonel olarak adım atması için hayata geçirdiğimiz merkezimizde gençler alacakları eğitimle turnuvalara katılarak ülkemizi uluslararası arenada temsil edebilecekler. Onlara kendini kanıtlamak için iyi bir fırsat yaratırken ailelerini de unutmadık. Değerli misafirlerim, tüm öğrencilerimiz psikolog ve diyetisyen gözetiminde olacak. Ailelerimizin gönülleri bu konuda da ferah olsun.
Değerli dostlarım, dilerim ki açılışını yaptığımız Küçükçekmece Belediyesi Espor Merkezi'nde eğitim alacak gençler kendilerine dünyanın kapılarını açarak Küçükçekmece'miz ve ülkemizi temsil etme fırsatı bulurlar.